Geleceği yaratmanın sihirli bir yolu olsa, dener misin? Ben denedim. Çünkü sıradanlıklarla dolu olan bu dünyada sıra dışı olana inanıyorum. Mucizeye, ilhama, özgürlüğe, yeni ve sonsuz olasılıkların dünyasına. Birlikte hayalimizi gerçeğe dönüştürmeye inanıyorum. Dikkat çekmek için yarışanlarla dolu bu dünyada oyunu cesurca değiştirenlere inanıyorum. En çok da oyunu yeniden kuranlara. Eğer hala beni dinliyorsan, bu video sınırları zorlayanlara açık bir davetiyedir. Hatta daha da fazlası. Dünyayı değiştirecek, yaklaşan bir devrimin parçası olmak ve geride kalmamak için bir liderlik çağrısıdır. Yapay zeka ile zaman yolculuğuna çıkmak için en ön sıradan bir bilettir. Yarının tasarım ve trendlerini bugünden görme ve yaratma fırsatıdır. Çünkü bizimle birlikte yapay zeka tarafından yaratılan geleceği görmeye, düşünülmeyeni düşünmeye, onun hayal gücünün sınırlarını zorlamaya artık çok yakınsın. Ve eğer bizi aramaya karar verdiysen, geleceğin dünyasına hoş geldin. Biz, senin yapay zeka sanatçın olarak sunduğumuz dijital pazarlama, tasarım, reklam ve strateji planlama araçlarıyla sadece markanı yaratmanı değil, sektöründeki trendleri takip etmeni ve geleceğin trendlerini belirlemeni sağlıyoruz. Yani bizimle birlikte sen artık sadece izleyici değil, oyunun kurallarını belirleyen olacaksın. Hadi, başlayalım.